Arkadaşlar merhaba. Aracımız Megane 4 2021 model. Bu aracımızda orijinalinde tek renk vardı. Biz bunu 64 renge çevirdik. Arkadaşlar ürünümüz parklarla, otomotla beraber çalışır. Tek kumanda kontrolüdür. Kumandadan istediğiniz gibi rengini ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz renkte sabit kalır, hafızalıdır. Kumandadan istediğiniz gibi tonunu kısabilir, arttırabilir, hatta kapatabilirsiniz de. Arkadaşlar iplet, hortum led tarzı bir ürün kullanmıyoruz. Ürün tamamen yerli bir üründür. Kendi ürünümüzdür. Tek kumanda kontrollüdür. 64 renk seçeneklidir. Ürünümüz 2 yıl, işçiliğimiz ömür boyu garanti arkadaşlar. Bu aracımız Kırıkkale'den geldi. Bu aracımıza 4 kapı ceplik, ayak altı uygulama yaptık. Toplamda 4 kapı ceplik, ayak altı ve vites konsolu uygulamamız mevcut. Yerimiz Ankara'da, Etimesgut'ta. Müşterimize hayırlı olsun. Güle güle kullansın.